Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in geçen hafta gerçekleştirdiği video konferans görüşmesinde, genel anlamda çatışma konularına dair karşılıklı uyarılar, uzlaşı mesajları verildi. Bu görüşmenin ardından Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski ile yaptığı telefon görüşmesinde ise Rusya'ya karşı destek sözü yenilendi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Biden, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'ye Amerika Birleşik Devletleri, müttefikleri ve ortakları, Rusya'nın Ukrayna'yı daha fazla işgali durumunda katı surette karşılık verecek taahhüdünde bulundu. İki lider, gelecek hafta başlayacak NATO ve Rusya Konseyi'ndeki ikili stratejik istikrar diyaloğu ile Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'ndaki diplomatik çabalara da desteğini dile getirdi Biden, görüşmede ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne, Donbas'taki gerilimi azaltmak için güven artırıcı tedbirlere ve Minsk Anlaşması'nın uygulanması için aktif diplomasiye desteğini yeniledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.